Merhabalar tekrardan, iyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Gününüz nasıl geçti? Umarım çok çok güzel geçmiştir arkadaşlar. O günü güzelleştirecek olan tek kişi aslında sizsiniz. Evet, güzel gönlünüze göre versin Allah, ne diyeyim. Şimdi sabah izlemişsinizdir, izleyebilirsiniz. Sabah enerjisini aldık. Aklınızdaki kişiye odaklıyız yine biliyorsunuz. Zihninden geçenler, akşam enerjisiyle sizinle ilgili zihninden geçenler nelermiş merak ediyorsanız ben hazırım. Odaklanabilirsiniz karşı tarafa. Önce tabii ki her zaman olduğu gibi akşam enerjisi ama herhangi bir zaman diliminde denk geldiğinizde o an, tam o an aklınızdaki kişi ne durumda dediğimde bunu merkeze alacağım. Attı. Önce kendi günceli tabii ki. Evrenden mesajlar destemi aldım. Hadi bakalım. Böyle bir ayrılık var sanki. Bakın kartları ayrı koydum. Niye öyle yaptıysam bir ayrılık mevzusunu mu düşünüyor? Ay ay ay, gerçek aşk. Çok tatlış bir karttır. Şöyle yaklaştırayım. Sevmek, kalbinizi açmak ve duygusal bir akış yaşamak için uygun zaman. Aşk, aşkımı düşünüyorum dedi Flamingo değil mi bu? Kuşlar. Evet. Allı turna flamingo mu oluyordu arkadaşlar? Daha önce de söylemişimdir muhtemelen. İyileştirmek. İşbirliği. Çok güzel kartlar geldi. Işıltı. <clears throat> Dost görünen. Şimdi odak noktası aşk. Zaten ilk kartını aşk olarak verdi. Fakat şunu atmıştı. Burada bu kartı neden attı? Aşk. Aşık olduğum kişi odak noktam. Ve onun bu sabah da izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Aynı kişi içinse değilse farklı kişi için de alabilirsiniz. Sevdiğim kişiden destek bekliyorum. Onunla aşk yaşamak istiyorum. Aşkıma sahip çıkmak istiyorum. Aşkımız parlasın istiyorum. Aşk enerjisi bu kişiye iyi geliyor. Belki aşk enerjisi parlatıyor. Fakat onun işbirliğine ihtiyacım var. Tek başına ben yapamam. Tek başına başaramam. Aramızdaki durumu iyileştirmek istiyorum. Yaptığım yanlışları telafi etmek istiyorum. Ve aşkımız tekrar ışıldasın istiyorum. Ve maalesef aramıza kötü niyetli kişiler girdi. Art niyetli kişiler girdi. Dost görünen düşmanlarla muhatap oldum. Onlar yüzünden belki aşkımızın ışığı köreldi. Sönmedi ama köreldi. Ben ne kadar safmışım, ne kadar iyi niyetliymişim. Ben onlara inandım. Böyle bir sabah da böyle bir mevzu vardı. Ama ben şu an aşkımın peşinden gitmek istiyorum. İyileştirmek istiyorum.
Yaptığım, açtığım yaralar var ise onları telafi etmek istiyorum. Aşkımız ışıl ışıl parlasın. Odak noktam bu. Fakat bunu tek başına yapamam. Senin desteğine ihtiyacım var dedi size. Size diye düşünüyorum ben. Sizinle ilgili. Hadi bakalım. Anlık enerji. Hadi gel bakalım. O da geldi. Bolluk. Evrenden ve bolluk bereket enerjisi. Para yağıyor. Değerli, siz çok değerlisiniz. Sizinle beraber bir para bağınız mı var arkadaşlar? Ya da bu kişi sizin enerjiniz gittiği zaman o öyledir. Murphy kanunları mı? Kötü kötüyü çağırır formatında. Yani siz gittiğinizde bolluk bereket enerjisi de gidiyor. Aşk enerjisi olduğunda her anlamda bolluk bereket enerjisi artıyor bu kişinin ve sizinle maddi destek olanlar da olabilir. Bolluk bereket içinde olacağını gayet net biliyor. Hem aşk hem maddi manevi tatmin duygusu. Nostalji, özlem var burada. Affetmek. Dur. Şimdi arkadaşlar bu aşk üçgeni gibi alabilirsiniz. Bereket, rüyalar. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Öncelikle sizinle maddi manevi tam hisseden birisi var. Her anlamda tamamlanacağını bilen, hayatının bolluk bereket enerjisi sizinle beraber artan birisi var. Şu an belli ki ayrısınız. Şu an birbirinizi göremiyorsunuz ya da uzaksınız. Çok net öyle bir enerji var. Rüyalarda buluşuruz formatında. Rüyalarında çok fazla sizi görüyor. Aynı şu an ilişkisi devam edenler için eski sizi özlüyor diyebilirim. Geçmiş günleri yad ediyor. Geçmiş günlere takılı kalmış. Yeni başladık biz diyorsanız bana, geçmişteki konularını düşünüyor. Geçmişteki güzel günlerini düşünüyor bu kişi. Fakat toparlarsak burada bir affetme mevzusu var. Size yanlış yapmıştır. Sizin tarafınızdan affedilmeye ihtiyacı var. Beni affet diyen birisi var. Sizin ona yanlış yaptığınızı düşünüyorsa seni her koşulda, ne koşulda olursa olsun seni istiyorum, seni affediyorum diyen birisi var. Geçmiş güzel günlerinizi özlüyor. Rüyalarında sizi çok fazla görüyor. Böyle artık bir şeyler aranızda pozitif yönde değişsin istiyor. Ancak şu kısım istisna. Bu kısmı lütfen uyanlar alsın. Ben dediğim gibi biraz aşk üçgeni gördüm burada. Yani dur diyor bakın. Sizin hayatınızda birisi var. Diyoruz ya, diğer kişilerin olduğu ilişki tipleri. O kişinin hayatında ister yüzük bağı olsun resmi, ister birileri olsun.
Bu durum biraz durduruyor bu kişiyi. Acaba diyor. Ki zorlu ilişki tipleridir. Bu yanlış, beklemem mi gerekir? Güvenli değil ama. Bunları istiyorum seninle. Fakat şu an ancak hani rüyalarımda görebiliyorum seni. Çünkü senin hayatında birisi var ya da benim hayatımda birisi var. Güvenli olmaz formatında bir enerjisi var. Bu kısmı lütfen bu durumda olanlar, çok istisna büyük engeller var ise aranızda o şekilde dalabilirsiniz ama ben o şekilde çok algılamadım. Deste altında ne vardı? Doğurganlık. Yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek, yeni bereketli bir hayata geçmek için mükemmel zaman. Şu an tam zamanı diyor. Doğurganlık, bazen bebek bekleyenler olabilir. Evlilik, aşık olmak, size yine yeniden aşık olan birisinden de bahsedebiliriz. Evet. Şimdi zihninden geçenler. Biraz yukarıya alacağım ben bunları. Zihninden geçenler. Akşam, bu akşam. Ne zaman denk gelirseniz zamansızdır arkadaşlar. O günün akşamını baz alabilirsiniz. Ay 3 tane geldi, tamam. Ay diğer destemi almadım. Bakın acele ettim nedense. Bir acelecilik var burada ama. Ferman. Denge, nal. Buraya 3 tane verdi. Aziz. Seni sevdiğim için herkes bana düşman formatında olanlar var. Bakın hançer kartı var. Ya da bir ihanet, arkadan iş çevirme, birbirini sırtından bıçaklama. Beklenmedik bir şey var burada. Zihninden geçenler. Özlem de özlem. Ay çok fena. Evet. Burçları hızlı bir şekilde söyleyeyim. Yay burada net olarak, yengeç burada, boğa burada net olarak ve akrep. Şimdi arkadaşlar zihninden geçenler. Burada bir kırgınlık, küskünlük enerjisi var. Siz ona küskünsünüz, kırgınsınız. Kalbiniz kırgın. Bu kişi küskün, kırgın fakat ferman buyurmak istiyor. Kim ferman buyurur? Padişahlar. Ferman nedir? Ben istiyorum olacak. Ben dedim olacak. Duyuru yapmak. Artık şu küskün enerjiden çıktım demek ya da artık ayağa kalkma zamanı demek. Yani sizinle ilgili artık moral, demoralize olma, siz öylesiniz, o öyle. Hayır, ayağa kalkma zamanı diyor. Artık bu moddan çıkılacak.
Ben çıkacağım veya senin de bu modda olmanı istemiyorum. Çözüm odaklı olmak istiyorum dedi. Güzel başladı. Burada evet idare etmeye çalışıyorum. Burada idare etme durumunda şurada geldi zaten. Riskli bir durum olabilir. Biraz önce söyledim ya, aşk üçgeni olanlar olabilir. Veya arada ciddi engeller, ciddi kırgınlıklar olanlar olabilir. Yani iki konuyu idare etmeye çalışıyor sanki. Şansa ihtiyacım var diyor. Evet, aranızdaki durum için şansa ihtiyacım var. Şansımın da olacağını da düşünüyorum diyor bir taraftan. Fakat bir idare durumu var. Buraya bir kart alayım. Ne demek istedin? Adım atacağım. Fakat biraz oyalanma. Şimdilik böyle mi kalsam? Acaba şansım yaver gider mi? Formatı var. Dediğim gibi iki ayrı kişi var ise, arada ciddi başka bir engel var ise onunla sizin aranızda orta yolu bulma. O yüzden küçük adım atıyor belki de. Fakat adım atma. Adım atmakla ilgili bir konudan da bahsediyor. Şurası arkadaşlar çok enteresan geldi. 3 tane kart verdi. Yani burada sorumluluk almak. Sizi özlemiş bu kişi. Çok özlemiş. Yüzünüzü göremiyor muhtemelen. Görse de uzaktan bakışıyorsunuz. Konuşamıyorsunuz. Duygularınızı paylaşamıyorsunuz. Bir araya yakın mesafe gelemiyorsunuz sanki. Çünkü somut bir ikilem içinde bu kişi. Bir taraftan şu adımı atsam mı atmasam mı? Şansımı denemek istiyorum. Acaba şansım yaver gider mi gitmez mi? İkincisi burada arkadaşlar bununla ilgili bir ikilem var. İkincisi parayla ilgili sorun yaşayanlar olabilir. Maddiyatla, yani sizinle ilgili ilişkinin sorumluluğunu alsam mı, alabilir miyim, alamaz mıyım? Bununla ilgili uzun zamandır veriyor. Ciddi düşünüyor, adım atacak. Olur mu, olmaz mı? Bir düşmanlık görür müyüm? Modu da var. Aranızda demek ki büyük engeller var. Parayla ilgili, aileyle ilgili, babayla ilgili. Bu sorumluluğu alabilecek potansiyeli de görüp görmeme durumu var. Ama bir taraftan özlem var. Böyle istiyor. Üçüncüsü burada arkadaşlar bu enerjiyi de çok aldım. Çünkü burada üçgen verdi. Diğer kişilerin olduğu ilişki tiplerinde bir güven sorunu var. İdare etmeye çalışıyorum. Kendi sorumluluklarım var. Ama seni de çok özledim. Belki sizin hayatınızda birisi var. Ciddi bir tehlike bu durum diyor. Ciddi bir tehlike. Burada da riskli bir durum. Fakat seni görme durumu, özlem durumu da çok ağır basıyor. Çok özlüyorum diyor. Seni çok özlüyorum. Burada da özlem var idi. Nostalji ve özlem var burada arkadaşlar. Yani şöyle tutayım bakın. Bakın.
Ama bir ateş çemberi içinde hissediyor kendini. Bir taraftan sizin özleminiz, bir taraftan bir ateş çemberi, risk var, uçurum var burada. Riskli bir durum, uçurumdan atlamak gibi görüyor. Bir kart, neden böyle bu kadar, neden böyle düşünüyorsun? Aslında saydığım sebepleri, heyecan duyuyorum. Evet. Bir çok çok net verdi. Üçüncü kişi engel arkadaşlar. Çok çok net. Seninle başlangıç yapmak istiyorum yeniden. Fakat üçüncü kişi. Üçüncü kişi kim? Bir kılıç kraliçesi veya kralı. Bir kadın enerjisi. Bir eş figürü. Soğuk, mantık çalıştıran, duygu barındırmayan birisi. Bu kişiyi kontrol eden bir anne veya sizi kontrol eden. Çok çok istisna, siz çok soğuk olabilirsiniz ama ben üçüncü kişiyi verdi arkadaşlar. Çok net. Olanlar alsın. Ama illaki bakın romantik partner olmak durumunda değil. Ciddi bir anne engeli. Bir aile büyüğü engeli olabilir. Ve burada baba da diyeceğim. Baba engeli de burada geldi ailelerle ilgili. Acaba zamana mı bıraksam? Ama bu kişi o kadar, ay ben üzüldüm enerjisine, biliyor musunuz? Çok dakikada enerjisi değişiyor. Gitgelleri çok fazla. Zamana mı bıraksam ama elini de tutmak istiyorum. Seninle birlikteliği çok istiyorum. Yani çok gelgit enerjisi var. Fakat bu şeyden bir çaresizlik hissiyatı aldım ben. Diğer destemi de alayım. Burada terazi yay var idi zaten. Terazi enerjisi de geldi. Onu da söyleyeyim. Söylemediysem, söylemişsem. Evet ama eninde sonunda tamamlanmak istiyorum seninle diyor. Seninle mutlu sona ulaşmak istiyorum. Burada deste altında ne vardı? Araba, yengeç enerjisi. Yani Temmuz ayı vurgusu da son zamanlarda çok çıkıyor. Temmuz ayından bu yana sizinle ilgili enerjisi aslında çok yükselmiş. Şu an savaşmak istiyor. Uzak mesafe ise gelmek istiyor. Evet. Ok ve yay. Hızlı hızlı adımlar, bilinç altında bekleme diyor. Bir tarafı dur diyor, bir tarafı bekleme diyor. Dediğim gibi dakikada düşünce, fikir değiştiren birisi var. Yosma, yıldız. Sabır.
Ay, bu kişi dayanamayıp adım atar arkadaşlar sanki çoğunluk için. Yani burada bir özellikle şu tavırda iseniz siz hayatımı yaşıyorum. Artık farkındayım. Günümü gün ediyorum. Hiçbir şey umurumda değil. Ben yıldız gibi parlıyorum. Ben ulaşılmazım diyorsanız bu kişi var ya, yani çünkü çok ikilemlerde, çok iniş, eli telefona gidiyor, geri çekiliyor. Eli telefona yani o modda veya iletişim kaynağınız her neyse. Burçları söyleyeyim. Net olarak kova burada. Kova burcu. Geri yay gelmişti zaten. Yay burcu var. Akrep var. Geri planda. Ve oğlak var geri planda. Evet. Şimdi buradaki yosmayı yanlış algılamayın. Yani şöyle de düşünüyor olabilir. Artık seni umursamıyorum modundaysanız, başkalarına da artık şans veriyorum diyorsanız böyle bir düşünce de var ama gününü gün eden yıldız bakın yoğun bir beğeni var. Sizi fiziksel anlamda ay sinirlendi, kapı çarptı. Ay, güldüğüme de kızmayın bazıları. Gerçekten bu durum çok geriyor. Hani senin güzelliğin beni deli ediyor, sinir ediyor gibi bir veya yakışıklılığınız. Erkek izleyicilerim için yıldız gibi parlıyorsunuz. Giderek ulaşılmaz oluyorsunuz. Gününüzü gün ediyorsunuz. Hayatınızı yaşıyorsunuz. Dünyada tek sen mi varsın moduna girmişsiniz. Bunu düşünüyor şu anda. Zihninden bunlar geçiyor akşam enerjisinde. Ulaşılmazsınız ve fiziksel çekim, beğeni çok yüksek. Burada ya sabır diyor. Ne yapacağını bilmez durumda olan, dengede durmaya çalışan, idare etmeye çalışan, tesbih çeken birisi var. Şu durumunuz karşısında bence. Yani bazılar için evet çok güzelsin, çok hoşsun, korkuyor, kaybetme korkusu, fakat para, maddiyatla ilgili ikilemleri var. Diğer kişiyle ilgili ikilemleri var. Ama en çok ben sizinle ilgili ikilem olduğunu düşünüyorum burada. Size adım atıp atmamak, sizin şu tavrınızla ilgili durumunu koruyup koruyamak, kendini zor tutan birisi var. Yine de bir kart alalım. Uzaktan bakıyor. Yani evet, sizinle ilgili arkadaşlar. Yani karar alacak alamıyor. Tavır takınacak takınamıyor. Uzaktan bakmakla yetiniyor size.
Bakın Azize figürü. Sırlar, gizemler, gizlilik durumu olabilir. Sizinle ilgili bir bilinmezlik olabilir. Sizi eşi gibi görüyor bir taraftan. Burada çünkü bu aha evet, Aziz kartı da gelmişti çünkü. Aziz, Azize ruh eşi olarak da görüyor. Eşi olarak da görüyor. Aranızdaki durumu iyileştirmek istiyor artık. Aranızdaki durum, sorun her neyse bu sorunun ilahi bir şekilde de iyileşmesini de temenni ediyor. İyileştirmek istiyorum diyor. Zihninden geçenler. Burada arkadaşlar hayal kırıklığı var. Ya bir şeyler, bakın diğer kişiler yüzünden sizi hayal kırıklığına uğrattıysa bunun sebebini yazabilir. İletişim kurmak istiyor. Hayal kırıklığına uğrayan sizseniz bununla ilgili bir açıklama gelebilir. Bununla ilgili bir şey gelebilir. Fakat benim daha çok aldığım kendi bir sizinle ilgili bir şekilde hayal kırıklığına uğramış. Akşam açılımında bunu veriyor. Sizden beklemediği bir tavır görmüş. Ve bunu sorgulamak istiyor, yazmak istiyor. Sebebini merak ediyor ve bir mesaj atabilir. Mesaj gelebilir. Çünkü bunun altında ezilmek zoruna gidiyor. Fakat bakın iki tane şifa kartı. Şifalanmak, şifalandırmak. Şifalanması gereken bir durum var. Ve bunu yapacak olan kendi hızlı eylemlerden asa 8'iniz. Çok hızlı, anlık. Hayır diyor, bekleme diyor. Anlık olarak aranızdaki durumu şifalandırmak isteyen, anlık olarak birlikteliğinizi şifalandırmak isteyen, elinizi tutmak istiyor. Beklemek boşuna. Beklemek boşuna. Evet, çok güzel geldi. Burada eylem, yani kendini zor tutan, her an anlık tepkiler gelebilecek birisi var burada. Şimdi şöyle yapacağım. Ne yapar bu kişi dediğimde hangi destemizden alalım? Bu destemden alayım. İlişki tipine göre ayırayım. Birer tane alacağım. Gerekirse size tavsiyeleri evrenden mesajlar destemden alayım. Bu grup için attı. Arkadaşlar bir yolculuğa, seyahat etmeye ihtiyacınız var bence sizin. Seyahate çıkın, yer değiştirin. Eğer planladığınız bir yolculuk varsa ilk önce bundan başlayayım. İkili ilişki tiplerinde olan arkadaşlarım için. Dünyayı dolaşmak. Belki de bir yolculuğa çıkacaksınız. İnşallah balayı seyahatiniz olur bu kişiyle. Yakında bir seyahate çıkıyorsunuz. Hem de deniz aşırı veya uzak bir seyahat. Yani bir şehirden diğer şehire, bir ülkeden diğer ülkeye gitmek gibi. Çok güzel. Bunu yapmanız gerekiyor ya da planladığınız bir böyle bir durum var ise, konu var ise. Bu kişi ne yapar? Ay param yok dedi arkadaşlar ya. Param yok. Senin yokluğun da üstüne koyuyor. Sokakta kalmış gibiyim. Çok kötüyüm. Senin desteğine ihtiyacım var. Parasızlık çekiyorum dedi. Yani size ne yaparsın dedim. Para yok dedi. Ay bu da geldi hadi. Üçü de gelsin.
Ama <laughs> ay, para kralı olmaya takmış kafayı arkadaşlar. Belki sizin öyle bir talebiniz de yok. Ama bekle, parasızlık yüzünden sana gelemedim. Senin yokluğunu çektim. Veya bir baba engel olabilir. Ani bir şekilde, şurada da değnek sekizlisi gelmişti. Hızlı bir şekilde para kralı olup karşına geçeceğim, bekle dedi. Bekle dedi ama beklemediğin bir şekilde, beklemediğin bir zamanda çok anlık bir şekilde karşına para kralı olarak geleceğim. Belki de şu seyahate birlikte çıkacağız dedi. İnşallah. Çok güzel. Çok hızlı bir kart verdi orada. Ama paraya takmış durumda. Bu tarafa geldiğimizde diğer partnerlerin olduğu başaracağım dedi. Bir şekilde hırs yapmış bu kişi de ikimiz arasındaki durumu nihayetlendireceğim. Tabii ki zihin çalıştırıyor. Buraya da bir kart alalım. Yani somutta bir şey olur mu? Evet. Burada da bir para konusu var. Parayla ilgili elim bollaşsın fakat alma verme dengesidir. Hak ettiklerini vereceğim. Hak ettiklerini cömertçe sana vereceğim. Başaracağım dedi. Çok güzel. Altılı bir vakit, bu da çok hızlı. 8, 6. Size tavsiye. Ay çok güzel bir kart. Kartı görünce mest oluyorum. Bu kart da onlardan birisi. En kötüsü arkanızda kaldı. Heyecan verici yeni deneyimler ufukta. Bu kişi dışında farklı bir konuyla ilgili de çekebilirsiniz arkadaşlar. Hepimizin yeni bir yeniliğe, yeni bir hayata her zaman ihtiyacımız vardır. Kabuk değiştirmeye inşallah. Şafak sökmüş arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.